Korkuma rağmen adım atabildiğim için kendimi çok cesur buluyorum. Çok şeyden böyle korktuğum oldu ama o korkuyu bastırdım. Korku çok çok güçlü bir duygu. Cesaret dediğiniz şey, dediğim gibi korkuya karşı adım atabilmek benim bakış açımdan. Bana göre sen çok cesursun ama sana göre değilsin. İşte burada bunu sorgulamak gerekiyor. O bu rutinin içinde, işinde neler yapıyorsun da seni tatmin etmiyor. Tatmin olabilme çok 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 değerli bir hissiyat. Terapi başladı. Burcu gitti, Asiye geldi. Sürekli ben burada terapi yapıyorum. Your Medya. Alo, benim ücretlerimi arttırın kardeşim.
Merhabalar Can Bey.
Merhabalar Asiye.
Bugünkü konumuz cesaret ve cüret.
Wow.
Bence çok karıştırılıyor.
Wow.
Siz cesaretli biri misiniz?
Vallahi korkuma rağmen adım atabildiğim için kendimi çok cesur buluyorum. Çok şeyden böyle korktuğum oldu ama o korkuyu bastırdım. Korku çok çok güçlü bir duygu. Frekansı en yüksek duygulardan bir tanesi. Dolayısıyla buna rağmen adım atabilmek gerçekten çok büyük bir cesaret istiyor. Defalarca bununla karşılaştım. %99'unda bu adımları attım. O yüzden kendimi cesur buluyorum. %50'nin üstü benim için iyidir yani. <laughs>
Peki nedir bu cesaret dedikleri şey?
Cesaret dediğiniz şey, dediğim gibi korkuya karşı adım atabilmek benim bakış açımdan. Ama bu Can Uysal'ın verdiği anlam. Başkası başka anlamlar yükleyebilir. Bazen bazı insan için çok böyle koca koca dağlara tırmanmak cesaret. Bazen bir insanın kalbine girebilmek, o kibri, egoyu yenip o insanın kalbini kazanmaya çalışmak cesaret. Kişiden kişiye, durumdan duruma değişiyor.
Yine zıt düştük. Ben cesaretli olduğumu düşünmüyorum. Cesaretimi kaybettiğimi düşünüyorum.
Aa,
Sizce nerede hata yapıyorum? Cesaretimi tekrar nasıl kazanabilirim?
kendine nerede kırıldığını sorarak başlayabilirsin. Cesaretin hangi olayda kırıldı?
Can Bey, öyle sorular soruyorsunuz ki.
Öyle sorular soruyorum ki, evet huyum kurusun. Ben de böyle sorular sorarım. Evet.
Kendimi sorguluyorum.
Sorgu. Nerede kırıldı senin cesaretin? Hadi gel. Abi kardeş veya işte sen benim yeğenimle aynı yaştasın herhalde. Amca yeğen konuşalım. Nerede kırıldı cesaretin?
Cesaretimi sürekli hata yaparken kaybettiğimi düşünüyorum. Ya da
Hata kime göre, neye göre?
sürekli rutine düştükten sonra kaybettiğimi düşünüyorum. Yani
Rutin ne demek sence?
hayatın akışı, yani cesaret gösterebilmek için bir şeye ihtiyacımız olur ama ben bu rutinde cesaretli olduğumu düşünmüyorum.
Hayatın akışı nasıl akıyor senin hayatın?
Yani rutin.
Rutin mesela sabah kalkıyorum, işe gidiyorum, eve gidiyorum.
İşe geliyorum, eve gidiyorum.
İşte aynı şeyleri yapıyorum, evde aynı şeyleri yapıyorum. Böyle. Peki bu da cesaret isteyen bir şey aslına bakarsan. İşe gidebilmek çok büyük cesaret isteyen bir şey. Senin yaşında olup işe gitmeyi cesaret edemeyen bir sürü çocuk tanıyorum. Yani çocuk demeyeyim, genç diyeyim, özür diliyorum. Çok özür diliyorum <laughs> gençlerden, senden de. Bir sürü insan tanıyorum. Eve gidemeyen, babasından annesinden çekinen bir sürü genç tanıyorum. Giderken zorlanan. Sen bunların ikisini de yapabiliyorsun. Bana göre sen çok cesursun ama sana göre değilsin. İşte burada bunu sorgulamak gerekiyor. Bu rutinin içinde, işinde neler yapıyorsun da seni tatmin etmiyor. Tatmin olabilme çok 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 değerli bir hissiyat. Tatmin olduğun sürece oraya keyifle gidiyorsun. O rutinlerin dışına çıkabiliyorsun. Bunun cesaretten ziyade senin seçimlerinle ilgili olduğunu düşünüyorum.
Can Bey, o zaman bana öyle bir şey söyleyin ki
Terapi başladı. Burcu gitti, Asiye geldi. Sürekli ben burada terapi yapıyorum. Your Medya. Alo, benim ücretlerimi arttırın kardeşim.
Can Bey, bana öyle bir şey söyleyin ki stüdyodan çıktıktan sonra cesaretimi geri kazanayım.
He. Evet. Bungee jumping yap.
Evet. <laughs> Çok, çok fazla oldu.
Ne fazlası ya, Allah Allah. Bir şey yok ki, bırak kendini ya, bir teslim ol ya Asiyeciğim. Kendini bir teslim ol, şöyle bir bırak bakayım dağlardan yukarıdan iple aşağıya. Bak bakalım nasıl bir keyifmiş, nasıl bir şeymiş. Bu sana ne katacak? Müthiş bir tecrübe yaşarsın. Stüdyodan çık, hemen bir bungee jumping, bir winch ayarlayalım sana. Atla bakalım, bir sal şöyle bir kendini, bir rahatla ya.
Cesaret ve cüret nedir sizce? Sınırları nelerdir?
Cesaret kalpten gelir. Korkuyu yenersin, cüret egodan gelir, kibirden gelir. Cüretsiz, hadsiz bir sürü insan var etrafımızda, ben görüyorum. Sabah ben su içiyorum mesela. Oradan biri yazıyor. Aa, sen şu termostan su içmiyor musun? Aa falan. Şimdi bu çok hadsizlik, cüret. Yani bu ne cüret ya? Dediğim insanlar oluyor. Ya da benim seçimlerimi yargılıyor adam. Ya ben bunu giymek istemişim bugün. Adam bana böyle işte dalıyor. İşte şu renk giymişsin de o renge bu olur mu, ona şu olur mu? Ya kardeşim, benim en sevdiğim iki tane kardeş var. Bu cüretin düşmanları. Sana neyle bana ne? Anlatabiliyor muyum? Senin fikrinden bana ne?
Benim giydiğimden sana ne? Benim içtiğim suyu eleştiriyor benim. Ya böyle insanları etrafınızda barındırmamanız gerektiğini düşünüyorum. Böyle insanları barındırdığınız için cesaretiniz kırılıyor sonra. Bungee jumping yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Can Bey, böyle insanlar yüzünüze yapamaz ama. Yani onlar
Yapar yapar. Cüret dediğin şey böyle bir şey işte. Cüret nedir diye sormadın mı? Ben de sana söylüyorum işte, cüret böyle bir şey. Bu ne cüret yani? Yüzünüze de yapar, arkanızdan da yapar, her yerden yapar. Arkanızdan yapıyorsa cüret edemediğinden zaten. O cesareti olmadığından.
İkisi çok farklı şeyler.
Ya, ya.
Anladım.
Bravo.
Editörümüz sormuş.
Editörümüz.
Hayat cesaretlilere biraz daha mı ağırdır diye. Ama bence cesaretsizlere daha ağır.
Her kime göre, neye göre ağır. Şimdi sana ağır gelen bana çok hafif gelir. Değil mi? Sana ben bugün desem ki ya bugünkü şirketlerimdeki ödeme tutarım 8.877.000 TL. Şimdi Asiye bunu nasıl ödesin? Çok ağır gelir. Anlatabiliyor muyum? Ama biz alıştık. Bizim böyle bir rutinimiz var. İlerleyebiliriz. Ya da senin için çok hafif gelen bir şey benim için çok ağır gelir. Yani bu kişiden kişiye, durumdan duruma değişir. Ama ben şunu hep savunuyorum. Yine çok güzel bir cümle. Ben bayılıyorum buna. En sevdiğim sanatçı olması bir tarafa, başkası olma kendin ol diyorum. Bana ağır gelen sana hafif gelir. Ona kime göre, neye göre her an her şey değişir. Siz hangi seçimleri yapıyorsunuz? Nereden hayata bakıyorsunuz? Ağırmış, hafifmiş, zaten gelip geçici her şey. Belli bir süre sonra dönüp baktığınızda eskiden size çok ağır gibi görünen şeyler. Bunlarla çok karşılaşıyoruz. Boşanmalar, vefatlar, ondan sonra çok çok ağır, aman yarabbim, ayrılıklar böyle hatırlıyorum ben. Ay kız arkadaşımdan ayrıldım, dünya bir anda işte üstüme çöktü falan. Şimdi gülüyorum ya, ne kadar komik diyorum ya. Yani bir insan için bu kadar ağır duygular yaşamaya değer mi diyorum. O zaman için benim için ağırdı. Ama şu zaman için benim için hafif gülünüp geçilecek bir şey.
İnsan cesaretle cüreti karıştırmamalı diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.